Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Nüket, Pelin ve Ferit'e tuzak mı kurdu? Seyran ve Ferit birbirine destek olacak mı? Seyran gerçekleri öğrenecek mi? Bu bölüm Pelin'in yalanı ortaya çıkacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Nüket Pelin ve Ferit'e tuzak kurdu. Seyran ve Ferit birbirine destek olacak. Seyran gerçekleri öğrendi. Bu bölüm Pelin'in yalanı.